Pikan cevizi sökümlerimiz şu anda başladı arkadaşlar. 2022 16 Ocak tarihinde pazar günü olmasına rağmen ekiplerimiz şu anda sizler için çalışıyor. Türk Tarım için çalışıyor. Görmüş olduğunuz arazide yaklaşık 50 bin civarında inşallah pikan cevizimiz var. Pikan cevizlerimizin tek tek sökümlerini gerçekleştiriyoruz. Hepsi sertifikalı, Tarım Bakanlığı onaylı. Öncelikle tek tek sökümleri yapılacak. Daha sonra da sertifikasyon takım işlemleri gerçekleştirecek. Türkiye'de pikan cevizini firma olarak, sertifikalı olarak üreten tek özel şirket arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz pikan cevizleri Tarım Bakanlığı'nın onaylamış olduğu Mahan, Georgetown, Wichita ve Western grubu olmak üzere 4 tane türü var. Pavne grubuyla ilgili de çalışmalarımızı ve sertifikasyon başvurularımızı yapıyoruz inşallah. 5. olarak da Pavni'ye sertifikasyon ve etiket almayı düşünüyoruz. 4 tanesinin sertifikasyonu ile beraber Türkiye'de alabilecek olduğunuz adına doğru en kaliteli fidanları Kaptan Tarım Antalya'daki üretim merkezimizden alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlarımıza tekrar kolay gelsin diyoruz. Mustafa Bey tek tek diş çeker gibi bakın. Aşağı arkadaşlar üst kesimleri yapıldığı için üstte 20-30 santim var, aşağıda onu bir göster Mustafa Bey kaç santim bakın. Arkadaşlar üstü 30-40 santim, aşağısı 50 santim ve saçakları gibi. Kaliteli üretim budur arkadaşlar. Toprağımız şu anda tam tavlı. Bir hafta boyunca Antalya'da yoğun bir yağış vardı. Yağış 3 gün oldu biteli. Toprağımız artık tavlı duruma geldi. Tek tek ekiplerimiz sökümünü yapıyor. Recep Bey de burada. Recep Bey kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Recep Bey de burada yine üretimden sorumlu, gübrelemesinde ve bakımında çok emekleri geçti onun da. Ekibimiz hiç durmadan çalışıyor. Kaptan Tarım ekibi. Arkadaşlar pikan cevizini adına doğru kaliteli ve aşılı. Aşılı diyorum çünkü aşısız pikan cevizi maalesef hiçbir işe yaramıyor. 10 yıl sonra veriyor ve maalesef çekirdeğinden çıkmayan, pazar değeri olmayan bir ürün ortaya çıkıyor. Maalesef satamıyorsunuz. Çok büyük bununla ilgili mağduriyetler geliyor. Kesinlikle aşılı pikan cevizi alacaksınız. Aşılı arkadaşlar. Mutlaka aşıları tutmuş. Aşıları yerine gelmiş. Bakın şurada gösteriyorum size. Bakın şurada aşı vurulmuş arkadaşlar. Aşısı tutmuş bunun, bitti. Bakın burada yine aynı şekilde aşısı tutmuş. Bu şekilde aşılı fidanlar gelecek. Fidanları küçük olarak görmeyin arkadaşlar. Kök yapısı çok sağlıklı. Kök yapısı o kadar sağlıklı ki fidanlar diktiğiniz anda size yaklaşık 1 metre boy ve kök verecektir. Pikan cevizi sökümlerimiz devam ediyor. Ekiplerimiz çalışıyor. 0532 364 0075 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Pikan cevizi severler.